Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bugün yeni bir videoda ne yapıyoruz?
Selamünaleyküm. Gel buraya. Dövüş yapacağız.
Hadi iş yapalım. Vili.
Billy, Billy, Billy.
Vili, Vili, Vili.
Doğru seni.
Aa!
Banga langa. Dur bakayım kaldırabileceğim.
Lan kaldır ha.
Kaldırırım ha.
Roşet atacağım.
Belli belli.
Dur, dur kaldır atacağım roşet at, dur geri.
Ne oldu?
Ne? Uuu, havan gibi uçtum.
Ay Billy Billy Billy. Ha.
Yine Vili.
Bunu var ya bu. Johnny Baba böyle yapıyor.
Ben ben tuvaletimi yapıp geliyorum.
Bu çocuk bir daha beni böyle.
Gir lan gir.
Bambarara sanırım. Bambarara baba kocam kafam kırı.
Bili bili. Arkadaşlar lan bu bili bili.
Yok.
Bu bili bili yapa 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 delirmiş ha. Bırak lan oturalım daha iyi bu.
Hadi gel. Merhaba arkadaşlar. Bu biliyor musun? Bu benim kız arkadaşım. Adı Gülayşe.
Bunun adı mı?
Evet.
Yastık kız arkadaşımmış.
Evet.
Bırak.
Benim adım Yusuf Ebile. Bunun adı Kırtasiye.
Ömer Eymen. Tövbe yarabbim Ömer Eymen lan.
Bunun adı Kırtasiye. Bu çocuk.
Çok.
Bak osurdum.
<laughs> Duyduysanız yorumlara yazın.
<laughs> Bak şimdi Billy biliyor ya.
Ay yok.
Billy, Billy, Billy.
Dini öyle. Arkadaşlar bu vili vili yapmaktan durmuyor. Aslında dini bale
Ballerina cappuccina.
Hadi
Billy, Billy ne yapıyor lan?
okul.
Bu çocuğu. Bu çocuğu. Bu çocuğu.
Balerina Lolo.
Ballerina lo lo lo. Piçkamım, piçkamı yetersin.
Çekil çekil çekil.
Orospu çocuğu. Bu çocuğu. Bu sana gelsin. Aa, sigesin ha. Orospu çocuğu. <laughs>
Beni tutarsan yakala.
Yavrum.
Tuttum onu. Tuttum onu. Tuttum onu.
Ama bırak beni daha yavrum piç kadın.
Bırak.
Tövbe.
Tövbe tövbe. Dur bakayım. Bir bırak bana.
Yok.
Yavrum.
Lan dur, telefonu alayım daha yavrum.
Daha bir yanıma. Bir kata.
Hayır arkadaşlar, video bu kadar.